Okulda iyi seyirler. Çocuklar, sözlüleri kaldıracağım. Açın defterlerinizi. Birazdan sözlüğe kaldıracağım. Durun bir saniye çocuklar. Evet, duyduğunuz gibi birazdan sözlüğe kaldıracağım. Ya öğretmen sözlü yapacağım falan demedi ki, ne ara yapacak ki? Ne bileyim oğlum, ne ara yapacak? Sözlü. Öğretmenim, sözlü mü yapıyorsunuz? Evet, öğretmen sözlü yapıyor canım. Ay evet. Evet çocuklar, şimdi sözlü zaman sözlü zamanı gelir. Evet çocuklar, ilk sözlüğe kim kalkmak ister? Ben, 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 ben. Tamam, o zaman ilk güneş kalksın. Ee, çiçek kalksın. Geldim öğretmenim. Tamam şimdi. A artı iki artı iki dört. dört artı dört sekiz. Tamam, bunlar kolay olanlardı. Şimdi zora gireceğiz. on daha on yirmi. yirmi kırk daha kırk elli. kırk daha kırk elli bir düşüneyim. Ee, onu bilmiyorum öğretmenim. Tamam. Aferin, gene de çalışmasın. Arkanıza, arkadaşınıza bir alkış. Hiç alkış almadım, neyse. Öğretmen ilk beni kaldırdı yahu. Şimdi o zaman Deniz gelsin. Tamam evladım. Şimdi söyle bakayım. altı kere altı. altı kere... Öğretmenim, ben bunu nereden bileyim kereyi? Kereyi daha biz işlememiştik. Aferin gene de. Neyse. Neyse gene de aferin. Hadi yürü bakayım yerine. <laughs> Öğretmenden düşük puan aldım. E tabi biz daha kereye işlemedik. Ama ben çok fazla bildiğim gene de neyse. Teneffüs zamanı gelir. Din don din don din don din din don din don din don din. Ay çocuklar, zil saat. Zil ne çabuk çaldı çocuklar. Öğretmenim yalnız nerede? Öğretmenim yalnız neredeyse bir saattir ders yapıyoruz. Evladım sus bakayım, sus. Neyse hadi ben teneffüs çıkıyorum öğretmenim. Ben de.
Dur dur hani bir çocuklar ben de çıkıyorum. Çıkabilirsiniz. Biliyor musun? Hadi gel bütün çeteyi toplayalım. O size Freddy'nin Freddy'nin şeyini anlatacağım. Freddy'nin kabusunu. Tamam. Çete toplanın bakayım. Ay yok. Bunu geçen sefer anlatmıştım. Gelin bakayım toplanın çete. Yuvarlak mı kuracağız daire mi? Neyse. Geldik. Geldik. Hanımlar birazcık açılın. Evet toplandık bizim çete. Eğer bakın bu basketbol turnuvasını kazanmazsak biz bittik demektir. Gerçek ya arkadaşım benim o basketbol şeyinden bile haberim bile yok. Her neyse ya, o geçen seferdi zaten. Neyse çete, diğer gruplar bize karşı kötü şeyler oluyor. Gıcıklar onlar işte. Sen bana gıcık mı dedin? Heh. Bir sus bakayım, sen bir gıcık bana gıcık mı dedin? Ya sana ne ya, gıcık dediysem dedim ya. Bizim sözlerimize karışamazsın. Neyse tamam, bir kendini beğenmiş, ben gidiyorum. Dedi dedi dedi. Her neyse. Zaten çok sinir bozucular. Hele gene o uç uç mudur, buç buç mudur neyse. Ben en çok şu e, kızın falan ama yani şu sarı yellozu dövmek istiyorum. Kızım sen çıldırdın mı o erkek? Neyse onu ben gene de dövmek istiyorum. Hele ben gene şuradaki mavi yellozu. Hayır bir kere sen kızı bir kızı el kaldıramazsın. Vallahi da kaldırırım, billahi da kaldırırım. Ben daha fazla dayanamıyorum. Bakın bakın arkadaşlar, onlar bizim hakkımızda konuşuyor. Kız onlara gidip hemen yolalım. Tamam. Ne sizin hakkınızda konuşması. Ben daha fazla dayanamıyorum. Din don din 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 don din. Hoca gelecek. Herkes yerlerine otursun. Sırayı kırdık galiba. Ay. Hay neyse oturalım oturalım. <laughs> Ay çok korkuyorum. Ay bu öğretmen de neredeyse gelmedi. Aa! Yemin ederim ortalıkta savaş çıktı. Aa!
Çocuklar ayrılın bakayım. Bu ne, ne? Bu da ne? Öğretmenim bu bizim hakkımızda konuşuyor. Hayır, bunlar bizim hakkımızda konuşuyor. Çocuklar hemen bu kavgayı bırakın dedim. Bizim hakkımızda konuşuyormuşmuş. Ne? Sen var ya görürsün ya Los. Sensin o yalazı. Çocuklar oturun bakayım. Sen oraya sen oraya. Hadi bakayım. Tamam ya o. Şimdi çocuklar. Ders matematik. Ders matematik. Şimdi matematikte ikişer ikişer değil ona ona saymayı. Ay yok. Ay ben ne diyorum neyse. Matematikte ee, sözlü değil de ödev göndereceğim. Herkes şunları alsın. Kim al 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 al. Tamam şimdi bekleyelim. Bir saat sonra. Çocuklar hala bu sözlü bitmedi mi? Nereden bitsin ki öğretmenim? Ben şunu yolmak istiyorum. Çocuğum bak bakayım. Onu yolmayacaksın. Tamam mı çocuğum? Onu yolmayacaksın dedim. Yolmaya dayanamıyorum ama yolmamaya dayanamıyorum. Neyse. Birkaç dakika sonra. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz ding don ding don ding don ding. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bitti. Katıl geldiğiniz için teşekkür ederiz. Gidiyorum, çıkabilirsiniz. Ha ben ama ilk önce şunu göstereyim gününü. Ben de artık şunu gününü göstereyim. Ben de artık şunu gününü göstereyim. Ben de artık şunu gününü göstereyim. Gününü gör. Yarın. Evet çocuklar, bugünkü de... Aa! Sen beni öldür. Sen beni öldüremezsin. Ben seni öldürürüm bal gibi. Senin saçını yolacağım. Senin o antenini yolacağım. Senin gözünü kırarım. Senin o burnunu koparırım. Senin o var ya, seni öldürürüm. Seni öldürürüm. Çocuklar burada savaş çıkmış.